Merhaba canlar, cananlar, ülkemizin aydınlık geleceği gençler. 65 günde TYT, KPSS Türkçe serimizin 45. gününde noktalama işaretlerinin ikinci testiyle karşınızdayız. Yine çok güzel 12 soru çözeceğiz. Ama sorulara geçmeden önce minik hatırlatmalarımızı yapalım ve diyelim ki 1. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolarımızı beğenmeyi, videolara yorum yapmayı unutmuyorsunuz ve daha Muammer Uceli Türkçe Edebiyat kanalımızı tavsiye etmeyi, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz diyor ve başlıyoruz. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır? Düzeltme işaretine dikkat. Genelde sınava hazırlanan arkadaşlardan veya birçok kişi sanıyor ki düzeltme işareti Türkçe'de kaldırıldı. Hayır, kaldırılmadı. Düzeltme işareti hala kullanılıyor ama belli başlı kelimelerde kullanılıyor. Mesela ferdi kelimesinde kullanılıyor. Ferdi farklı bir şeydir. Ferdi farklı bir şeydir. Resmi farklı bir şeydir. Resmi farklı bir şeydir. Kullanılıyor. Edebi değil, edebi kullanılıyor. Milli değil, milli kullanılıyor. Ama dikkat, E şıkkındaki sanatçı insani yönden güçlü karakterler kurgulamayı başarıyor derken insani diye bir şey yok. Aha da burada yanlış kullanılmış. Doğru cevabımız Edirne. Soru 2 ile devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı yanlıştır? Aha da kesme işareti. Birçok arkadaşımızın zaman zaman sıkıntı yaşadığı nokta. Bakalım, Fatih'in derken özel isimlere getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. TV'nin derken kısaltmalara getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. Dilimizde lıkla türetilmiş derken ekleri belirtmek için gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. B şıkkında Çağır Karacaoğlan derken dikkat, halk edebiyatında hece düşmesini göstermek için kesme işareti kullanılır. Doğru. Ama dikkat, bir önceki videoda da sana söylemiştim. Yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Ankara özel isim değil mi? Ankara'dan Ankaralı oldu mu oldu. Aha, lı, li, lu, lu. Şu bir yapım eki. Yapım ekinden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Buradaki kesme işaretine gerek yok. Çünkü yapım eki almış. Ankaralıların derken bitişik yazılır. Dolayısıyla A şıkkında yanlış yazılmıştır diyoruz. Soru 3 ile devam edelim. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde herhangi bir noktalama işareti kullanılamaz? Herhangi bir noktalama işareti kullanılamaz. Hemen bakalım. Birçok kişide başarma hırsı vardır. Dikkat, birçok vardır yüklem. Kimde? Birçok kişide. Özneyi ayırdım mı? Ayırdım. O zaman benim buraya bir virgül getirmem gerekir mi? Getir.
Peki buraya hangi noktalama işareti gelecek? Dikkat! Cümle bitti mi? Bitti. O zaman ben buraya nokta getirebilir miyim? Normal şartlarda getirebilirim ama şuna dikkat et. Ben buraya nokta getirirsem bir sonraki cümlenin büyük harfle başlaması gerekmiyor mu? Evet. Peki edatlardan veya bağlaçlardan önce sonra noktalama işareti kullanılır mı? Hayır. O zaman ben buraya herhangi bir noktalama işareti getiremem. Çünkü burada hatta kelimesi olayın rengini bozuyor. Peki devam edelim. Hatta işleriyle ilgili özel bir yeteneğe bile sahip olabilirler. Cümle bitti mi? Bitti. O zaman ben buraya nokta getirebilirim. Nokta getirdiğimi şuradan da anlıyorum. Bir sonraki cümleye bak, dikkat, büyük harfle başlamış. Hatta'nın H'si küçük harfle başlamış. Amanın A'sı büyük harfle başlamış. Demek ki ben buraya nokta getirebilirim. Ama yine de ilerleyemezler. Neden? Al sana bir soru ifadesi. Hocam soru ifadelerinde cümlenin en sonuna da noktalama işareti gelebilir. Evet gelebilir ama dikkat. Ben buraya soru işaretini getirdim. Neden dikkat? Bir sonraki cümle büyük harfle başlıyor. Bu şu demektir. Önceki ifade zaten başlı başına bir cümle. Belki de kendilerine duydukları aşırı özgüvendendir. Ek fiilin geniş zamanı düşmüş. Dikkat nokta. Dikkat, virgül geldi, nokta geldi, soru işareti geldi, virgül geldi. Ama ikinci yere herhangi bir noktalama işareti gelmez. Çünkü hattanın H'si küçük ve bu bana diyor ki ben buraya bir noktalama işareti kabul etmiyorum. Soru 4 diyelim. Ünlem işareti örneklerinin hangilerinde yanlış kullanılmıştır? Hadi gel bakalım. Ne güzel insanlardı bunlar böyle derken bir şaşkınlık, bir mutluluk, bir duygu var mı? Var. O zaman sonuna ünlem işareti gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Sesimize ses katacak arkadaşlar arıyoruz kendimize derken bir şaşkınlık, mutluluk, duygu var mı? Yok. O zaman benim buraya bir dikkat, ünlem işareti getirmeme gerek yok. Ne getireceğim? Nokta. Söylemek istediğimi söyledim. O zaman 2'ye gelmesine gerek yok. Çok okunuyor. Olmalı ki hiçbir kitapçıda bulamadım eserini derken aslında çok okunuyor derken okunmadığını söylemek mi istiyor? Söylediğinin tam tersini ifade etmek istediği zaman da ben ünlem işareti kullanabilirim. Demek ki doğru. Ne oldu? 1 ile 3 de doğru, 2 de yanlış. Bu durumda doğru cevabımız Bursa. Soru 5 diyelim güzel kardeşim. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Tam bir ÖSYM sorusu. KPSS için, MSÜ için, TYT için soru gelme ihtimali yüksek bir soru formatı. Hadi gel bunu yapalım. Rıza Efendi düşündü derken cümlede söylemek istediğimi söyledim mi? Söyledim. Bakıyorum bir sonraki cümlede büyük harfle başlıyor mu? Başlıyor. O zaman buraya ne gelecek? Nokta. Nokta olmayanları şöyle bir ele gitsin, ele gitsin, ele gitsin. Ne oldu? B ile D şıklarına devam edelim.
Amma da yapıyor da ha derken bir şaşkınlık, bir duygu ifadesi var mı? Var. Peki ben buraya o zaman ne getiririm? Ünlem. Ama hocam şurada da 3 nokta var. 3 nokta gelmez mi? Gelmez. Neden 3 nokta gelmez? Çünkü dikkat yapıyordu derken yüklemi burada vermiş. 3 noktanın gelmesi için yüklemin olmaması lazım. O zaman gitti. Ne kaldı elimizde? Zaten D şıkkı. Devam ediyoruz. Evindeyken kafası hiç böyle olmazı işlemezdi. Ama neden olmasını derken neden? Bir soru ifadesi mi? Evet. O zaman buraya ne gelecek? Soru işareti. Fen sayesinde şu hayal ettiklerim pekala mümkündür dedi kendi kendine. Dikkat. Alıntı, o zaman da buraya da ne gelecek? Virgül. Doğru cevabımız Denizli, Diyarbakır diyoruz. Soru 6 diyelim, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısa çizginin kullanımı yanlıştır? Bakalım. A. Öğretmen oyna fiilinin kökünün oyun sözcüğü olduğunu söyledi derken eklere veya köklerden sonra kısa çizgi kullanılır mı? Kullanılır. Doğru. Daş ekiyle türetilen eklerin öncesine ben kısa çizgi koyabilir miyim? Koyabilirim. Doğru. Onunla aşağı yukarı derken dikkat, aşağı yukarı bir ikileme mi? İkileme. İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelir mi? Gelmez. O zaman bu kısa çizginin burada ne işi var Allah sen? Al sana C şıkkı doğru cevabımız. Tüm uyarılara rağmen ne yazık ki dikkat, ara söz ara cümleyi ben ister kısa çizgiyle ayırırım, istersem de virgülle ayırırım. Doğru. Türkçe hepinizin bildiği gibi Ural Altay dil grubundan doğru. Ama ikilemelerin arasında herhangi bir noktalama işareti gelmez. Doğru cevabımız Ceyhan. Soru 8 senin için virgül ve noktalı virgülü ayırt edebileceğin önemli bir soru kalıbı. Bu cümlede numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül getirilmelidir? Şimdi ben eş görevli sözcüklerin arasına ne koyuyordum? Virgül. Öyle değil mi? Dikkat. Kabullen. Nasıl kabullen? Gülümsemeleriyle kabullen başka, sıkıntılarıyla başka, sevgileriyle başka, dostluğuyla başka, yalanı ve gerçeğiyle kabullen. Yani bak zarf tümleci, zarf tümleci, zarf tümleci, zarf tümleci. Eş görevli sözcüklerin arasına ben ne getiririm? Virgül, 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 virgül. Eğer ben şöyle bir kalıp görürsem dikkat. Şöyle virgüllerle birbirine bağlanmış bir nokta görürsem bil ki en başa noktalı virgül gelecek. O zaman birinci kısma ne gelecek? Noktalı virgül. Çünkü eş görevli sözcüklerle bağlanan bir grupta özneyi ayırmak için veya diğer cümlenin ayrı olduğunu göstermek için kullanabileceğim tek noktalama işareti noktalı virgüldür. Dolayısıyla doğru cevabım Adana.
Soru işareti bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Aşağıdakilerin hangisinde soru işareti bu göreviyle kullanılmıştır? Yani kesin olmayan bir durumla ilgili bakalım. A şıkkı çocuğun hangi okulda okuduğunu biliyor musunuz? Soru anlamında kullanılmış, kesin olup olmamakla ilgili bir şey yok. Gönder. B. Sen benim bu duruma hangi sıkıntıları çekerek geldiğimi ne bileceksin? Dikkat, yine soru anlamında kullanılmış. Gönder. C. Gişedeki görevli başını kaldırmadan sordu. Nerelisiniz? Yine soru anlamında kullanılmış. Gönder. Ankara'dan Trabzon'a arabayla 3 saatte gittiğini söylüyordu. Ama bir kesinlik var mı? Yok. Şüphe anlamı var mı? Var. O zaman buradaki soru işareti dikkat bize yukarıda öncülde verilen görevde kullanılmış mı? Kullanılmış. Doğru cevabımız ne olacak? Denizli. Bu kadar uzun yapılan bir konuşmanın sonu nereye varacak? Dikkat, yine soru anlamında kullanılmış. Gönder. Doğru cevabımız Diyarbakır. 10. soru genelde senin karıştırdığın bir nokta. Dikkat, bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Bakalım. Küçük bir çam ormanı. Dikkat, cümlede yüklem var mı? Yok. Söylenmek istenen ifadenin, yargının verildiği bir sözcük var mı? Yok. O zaman buraya ne gelecek? 3 nokta. Vakit sabah, etrafta arasine kuş sesi var mı? Yok mu? Kuş sesi belli değil. Cümlede yüklem var mı? Yok. O zaman ne gelecek buraya? 3 nokta. Bir siyah gözlükten görülen yerde ve ağaçlarda güneş parçaları ne var mı yok mu? Cümlede yüklem var mı? Yok. O zaman ne gelecek? 3 nokta. Sonra uzak, göğün kendi renginden biraz daha koyu kıyılara giden hudutlu bir deniz. Cümlede yüklem var mı? Yok. O zaman ne gelecek? 3 nokta. İşte böyle bir yerde köyün insanlarını düşünüyorum derken cümlede yüklem var mı? Var. Aha da altını çizdik. Söylemek istediğimi söyledim. Yargıyı verdim. O zaman ne gelecek? Nokta. Bu durumda doğru cevabım nedir? Edirne. Eğer cümlede yüklem yoksa cümle eksik demektir. Cümle eksikse oraya ne gelecektir? 3 nokta. Ama cümlede yüklem varsa söylemek istediğimi söyledim demektir. O zaman ben noktayı oraya koyabilirim. Aha da bu soruda olduğu gibi. Şimdi gelelim güzel bir soruya. TYT'de, MSÜ'de, KPSS'de karşına gelebilecek, hatta LGS'de karşına gelebilecek bir soru kalıbı. Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bakalım. Eğer zihin sadece beyinden kaynaklanıyor olsaydı beynimizin yapısı değiştikçe zihnimizin de değişmesi tabiri caizse dikkat. Burada bir ara söz, ara cümle var mı? Var. Ben ara sözler, ara cümleleri nasıl ayırt ediyorum? Ya virgül koyarım şöyle ya da kısa çizgi koyarım şöyle. O zaman virgül veya kısa çizginin olmadığı şıkları ele. Ne oldu? A, C, E şıkları kaldı. Tabiri caizse kısa çizgimi koydum. Sonra kısa çizgimi sonuna da koydum. Her an yeni bir ben ortaya çıkması gerekirdi derken ben bir cümle içinde özellikle belirtmek istediğim bir sözcüğü, özellikle belirtmek istediğim bir ifadeyi göstermek için, belirtmek için hangi noktalama işaretini kullanırım? Tırnak kullanırım, öyle değil mi? Aha da şöyle. Özel her an yeni bir ben ortaya çıkması gerekirdi. Dolayısıyla doğru cevabım ne olacak? Edirne. Önce ara söz, ara cümle için kısa çizgiyi kullanıyorum. Ardından da özellikle belirtmek istediğim sözcük ve ifade için tırnağı kullanıyorum ve doğru cevabımı E olarak tak işaretliyorum. 12. soruyla karşı karşıyayız güzel kardeşim. Virgülün kullanım yerleriyle ilgili güzel bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde virgül numaralanmış görevlerinden herhangi biriyle kullanılmamıştır bakalım. Anlama güç katmak için tekrarlanan kelimelerin arasına konur demiş bir de. Bu öncülü alıyorsun, A şıkkına geliyorsun. Ne diyor? Akşam, yine akşam, yine akşam. Dikkat, aynı tekrarlanan sözcükler arasında virgül kullanılmış mı? Kullanılmış. O zaman A şıkkını ne yaptım? Eledim gitti. Bunca insan her akşam nereye akıyor böyle deyip yoluna devam etti derken şurası altını çizdiğim nokta. Bir alıntı cümlemi, evet ben alıntı cümleleri ister tırnakla ayırırım ister virgülle ayırırım. Burada alıntı cümleyi ben neyle ayırmışım? Dikkat, virgülle. O zaman dikkat. Şu da dördü de buradan ne yaptım? Eledi gitti. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Ara söz veya ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Bakalım. Her insana, özellikle gençlere derken dikkat. Burada bir ara söz, ara cümle kullanılmış mı? Kullanılmış. O zaman buraya ne gelir? Dikkat. 3 gelir. Dolayısıyla 3 ile D şıkkını ne yaptık? Eşleştirdik. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Gel D şıkkına. Buna göre anlatılanların hepsinde bir doğruluk payı var diyebiliriz. Ama ben burada virgülü kaldırırsam buna göre anlatılanlar dediğimde de olayda bir anlam değişimi, anlam karışıklığı ortaya çıkıyor mu? Çıkıyor. Bu durumda dikkat, 2 ile de D şıkkını ben ne yapabilirim? Eşleştirebilirim. Ama C şıkkı akıl insanı bu hayatta lütfedilen en büyük hediyedir aslında derken dikkat. İnsanı bu hayatta lütfedilen en büyük hediye nedir? Akıl. Özneyi ayırmak için kullanılmış. Ama bize yukarıda virgülün görevlerinde özneyi ayırmak için görevi verilmiş mi? Verilmemiş. Bu durumda doğru cevabım ne olur? Ceyhan olur diyor. Ve noktalama işaretleri ikinci testimizin de sonuna geliyoruz. 45. gün videomuzu burada bitiriyoruz. Senden ricam konuları, testleri tekrar çözmen. Senden ricam tekrar bir başa sarman, tekrar izlemen, tekrar çözmen.
Benim MSÜ'de, TYT'de, KPSS'de karşına çıkabilir dediğim soru kalıplarına ekstra dikkat etmen. Bunun dışında kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı ve kanalımızı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Hadi bakalım, ben 46. gün videosuna geçiyorum. Seni de oraya bekliyorum.